Ah nihayet aşk kapımı araladı. Usul usul yanıma sokulup özüme daldı. Sen daha önceleri nerelerdeydin? Ah, demlendim kollarında ateşinde. Ben nasıl da senden yar böyle habersizdim. Ah, yenilendim dudaklarında, yok yok sende. O da benim gibi gözü kara belli, serseri deli dolu teredelli. Bu aşk bizi yola getirmeli. Ölürüm sana, uf, ölürüm sana. Ay, ölürüm sana, ölürüm seni. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ara zalim. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ara zalim.
Yaktın beni hain.
Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor, kanım kaynıyor. Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor, kanım kaynıyor. O da benim gibi gözü kara belli, serserim deli dolu teredelli. Bu aşk bizi yola getirmeli. Ölürüm sana, uf, ölürüm sana. Ah, ölürüm sana, ölürüm seni. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ara zalim. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ara zalim. Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor, Kanım kaynıyor. Teslim oldum
Arkadaşlar durdurdum videoyu çünkü balon patladı ya. Balon patladı. Şimdi onları temizleyeceğim burada. Ya arkadaşlar ya balon patlatılır mı ya? Yanlışlıkla oluyor hepsi ya. Bu balonlardan bir daha almayacağım ya. yirmi üç Nisan özel balon yapmışlar. Hepsini çocuklar patlatsın diye yapmışlar. Hadi geçiyorum.
sana bile bile kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor, kanım kaynıyor. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ara zalim. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ana zalim. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ana zalim. Düştüm ana zalim. Düştüm ana zalim.